Hepinize merhaba arkadaşlar. CanCanlar ve Leo kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Can.
Ben Alican.
Evet arkadaşlar. Şimdi hemen videoyu söylemeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün sizlerle birlikte takım logolarını çizdiğimiz videonun ikincisini çekeceğiz. Öncekinde Barcelona ve Trabzonspor'u çizmiştik. Şimdi de West Ham United ve Eyüpspor'u çizeceğiz. Evet arkadaşlar, bu arada yorum da atın. Yorumlara da başka, yani üçüncü video, yani sevilirse bu üçüncü videoyu da çekeceğiz. Üçüncü videoda hangi takımları çizelim? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hemen geçelim.
Arkadaşlar ben bir şey daha söyleyeceğim. Bugün Galatasaray'ın günü. Bugün Konyaspor Galatasaray maçı için Galatasaray'a başarılar diliyoruz.
Evet arkadaşlar, Galatasaray forması da üstümüzde. Evet. Evet. Şimdi West Ham United çizmeye başlayalım.
Arkadaşlar ve ben bitirdim. Abimi bekliyorum şu an. Nasıl olmuş yorumlara yazın. Aha, kim daha iyi yapmış onları yorumlara yazın. Abim de bitirmesini bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bitirdik. Şimdi hemen gösterelim.
Videonun kapağına koyacağız zaten arkadaşlar.
Kapağı değil, başına koyacağız. Şimdi Eyüpspor'a geçiyoruz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada yoruma ilk bir yazın. Yani bu West Ham'ın hangisinin iyi olduğunu yazın. İkiye de Eyüpspor'un kim daha iyi çizdi onu yazın. Evet.
Arkadaşlar bu hatalı olan iki tane yaptım ben. Bu hatalı olan, bu hatasız olan. Arkadaşlar hangisi daha güzel olmuş onu da yorumlara yazın. Hatalı olan mı hatasız olan mı? Şimdi de abim göstersin kendini.
Arkadaşlar benim şöyle çizdim. Evet arkadaşlar, çizgiler cetvelle çizilmiş gibi. Ama asla cetvel kullanmadım. Benimki böyle. Kiminki daha iyi yorumlara yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bu serinin 3. bölümünün de gelmesi istiyorsanız kanalımıza abone olun, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Arkadaşlar yorumlara da hangi takımları yapacağımızı yazın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.